Evet, Erhan, yine doğadan herkese ve sana merhaba diyorum.
Ben de sana, tüm dostlara merhaba diyorum.
Şimdi buraya geldik. Evet, biraz nefes alalım dedik. Ve şöyle bir söz. Geldiğin yerin bulutunu yanında taşırsan gittiğin yerde güneşi göremezsin. Veya gittiğin yerin güneşini göremezsin. Yanlış hatırlıyor olabilirim.
Yo yo yo. Ya ikisi de aynı şeye çıkıyor. Şimdi şöyle, bu az önce birazcık şey yapalım. Az önce seninle burada bir nefes alalım diye geldiğimizde senin telefonuna bu Lao Tzu'nun sözü geldi. Sen bu sözü çok sevdin. Hemen gene tenhada yakalayıp bir video <laughs> yapalım dedin.
Evet. <laughs>
Ben de hadi yapalım dedim. Çünkü bu şeyde şunları söylemek lazım. Önce dostlara birkaç şey söylemek lazım. Farkındalık. Birincisi burada farkındalığı konuşmak lazım. İkincisi anda olabilme, iyi yapabilmek lazım. Daha sonra da işte bunları yapabilmek için bir takım meditatif yöntemleri uygulamak lazım. Eğer dostlar bu videonun tamamını seyredecek olursa bunlardan bahsedeyim biraz. Özellikle meditasyon konusunda bahsedeyim. Çünkü bu sözleri söyleyen insanlar Emel çok ağır mı demek lazım? Çok ağır disiplinden geçmiş insanlar. Şimdi Lao Tzu dediğin işte Buda'dan gelen, Konfüçyüs'ten gelen geleneğin bir temsilcisi. Bu insanlar hep bir şeyler katmışlar. Bu görüşlere, bu şeylere bir şeyler katmışlar ve bulundukları çağa, zamana uyarlamaya çalışmışlar. Bugün bizde de aynı şeyler var, aynı çabalar var. Çünkü burada ben aslında senin fikrini almayı çok isterim. Günümüz, tekrar geri döneceğim. Günümüz, çağımız o kadar enteresan kavramlarla ifade ediliyor ki çürümüşlük, yozlaşmışlık, kişinin kendinden uzaklaşmış olması. Şimdi bir önceki videodaki yorumların hepsini sen de okudun, gördün. Çoğu dostumuz bunu anlatıyor. Sen ne diyorsun Emel? Biz yozlaştık mı, çürüdük mü, benliğimiz mi gitti, ne olduk?
Tuz koktu.
Hı?
Tuz koktu.
Şimdi o meşhur tuz koktu şeyi. Bak,
Kokmaz ama koktu.
Lao Tzu'dan sonra
Bugün Matmazel de çok feci bir şekilde öldürüldü.
kim?
Köpek dostumuz, sokak hayvanı.
Yani
Dramatize etmeyelim ne olur. Çünkü yani dramatize etmeye başladık mı o kadar sıkıntılı şeyler var ki.
işte çok sıkıntılı, evet.
Yani bir tek bizde değil, tüm dünyada. Şimdi bak buna benzer bir sözü de Sokrat şu şekilde söylüyor. Sokrat'ın öğrencilerinden birisi diyor ki, çok spontane olduğu için ismi hatırlayamayacağım. İşte şu tatile gitmiş ama hiç mutlu olamamış.
Kafa nereye biz oraya. Kafa nereye biz oraya.
Sokrat da şunu söylüyor. Giderken kendisini de götürmüştür. Bak, burada artık yavaş yavaş günümüze gelelim. Burada bir şeyi yapmak lazım. Farkındalığımızı arttırmamız lazım. Farkındalık dediğimiz şey ne? Beş duyu organımızla algılayabildiğimiz şeyleri doğru algılamamız lazım. Peki anı yaşamak, o meşhur anı yaşamak dediğimiz şey ne? İçinde bulunduğun, bak an bir zaman birimi değildir. Aslında insan, onu da biraz konuşmak lazım. İnsan aslında sadece saat yapmıştır. Zaman sonsuzdur. İnsan içinde bulunduğu zamanı, çünkü zamanı anları birleştirerek şey yapmıştır, zamanı oluşturmuştur. An bir zaman birimi değildir. İnsan boşluktadır. İnsan boşluğu yaşar, sonsuzu yaşar yaşadığı sürece. Ama insana bu öğretilmemiştir, öğretilmiyor. Bu şu demek, anı yaşa. Yani o boşluğun içine gir, o boşlukta yaşa. Kendini arındır. Neden arındıracağız? Bizi etkileyen, ama bu konuda artık pek çok insan çok savunmasız. Bizi etkileyen, olumlu ya da olumsuz etkileyen şeyleri bir süzgeçten geçirmek lazım. Özellikle dün akşam televizyonda işte konuşuyorlardı.
Erhan, çok yoğun iş veya bir trafikte anı yaşamak kadar kötü bir şey yok ki.
Var. Bak anı ya da bak an demeyelim, anı
Şöyle doğada anı yaşayabilirsin ama bir trafikte anı yaşamak çok kötü.
yaşarsın, o da bir şey, o da senin çevren. Şimdi işte burada tam meditasyon devreye giriyor. Meditasyon dediğimiz şey aslında şeyden geliyor, medisine'den geliyor. Yani Grekçe, Yunanca bir kavram. Tedavi etmek, onarmak. Daha sonra bu işte ilaca dönüşmüş. Ama ilaç hiçbir şeyi çözmüyor. Sadece baskılıyor. Şimdi bizim bulunduğumuz bu yüzyılda insanlar bir miktar meditatif yaşamak zorunda. Şimdi burada meditasyon kısmına geçelim işin.
Daha sessiz, bak daha sessiz, daha sakin, daha yavaş, daha anlayarak, daha içselleştirerek, en azından yahu bu benim yaptığım iş olur, başka bir şey olur. Bu benim hayatta kalabilmek için, yani para kazanabilmek için yaptığım şey. Bu ben değilim. Bak burada şu çok önemli. Burada bir miktar evet Heidegger'den bahsetmek tam zamanı. Özne olarak, yani ben olarak benim dışıma çıkamadığım takdirde, ki burada bak şeye de gidebilirsin, Eckhart'a da gidebilirsin. Yani ruhunu özgürleştiremediğin takdirde hep alıcı olacaksın. Yani bundan kaçışın yok artık. Trafikte kornaya kızacaksın, televizyonda bir şeye kızacaksın, her şeye kızacaksın artık. Çünkü seni artık kızgınlık, mutsuzluk ya da daha ileride bipolar denilen o şey yakaladı bir kere. İçine aldı. Peki nasıl çıkacağız? Çıkacağımız nokta şu. Diyeceğiz ki bu bir oyun ve ben bu oyunun bir aktörüyüm. Rolümü yaparım ama alkış alırım, ama ıslık alırım. Ama odama çekildiğimde ben beni tekrar özne olarak içime alırım. Bunun için dostlara şunu tavsiye edebilirim. Bunları da konuşmak isterim. Lütfen yazsınlar. Çok güzel şeyler yazılıyor. Bak, nefes terapileri ya da nefes meditasyonları. Her şey, bak her şey içimizdeki o nefeste. Eğer o bir şey söyleyeceksin, söyle.
İlahi nefeste.
Şimdi burada şey yapmak istemem. Senin ve benim için ilahi nefes. Nefes ilahidir. Nefesin bir diğer adı da ruhtur. Ruh ve nefes aslında aynı anlamda kullanılır. O nefesimizi eğer gerektiği yerde, gerektiği zamanda doğru kullanacak olur isek, yani vücudumuzun adrenalin salgılamasını engelleyecek olur isek, evet meditasyon başladı. Sonra uykularımız çok önemli. Uyku meditasyonları da konuşulabilir. Uyku meditasyonu yapsın insanlar. Ve evlerini, bak bu çok önemli, son, tamam. Birazdan hava kararacak çünkü. Biz de eve gideceğiz. Bak mesela ben evden çıkmadan önce şunu yaptım. Biliyorum sen bütün gün çalıştın, yoruldun. Evde sandal ağacı tütsüsü yaktım. O koku sürekli yakıyorum. O koku evin içine sinsin.
Ve mümkün olduğunca loş ışıkta, mümkün olduğunca sessiz ve mümkün olduğunca kendine dönerek. Bu karı koca, çocuk olabilir. Özellikle çocuklar için bu çok önemli. Çocuklar ne kadar bu meditatif evde büyüyecek olurlarsa o kadar kendilerini iyi hissedecekler.
Kendine döndüğünde insan iyi hissetmiyor ki kendini.
Nasıl?
Kendine döndüğünde insan kendini iyi hissetmiyor ki.
Bak, bir insan eğer kendime döndüm ve iyi hissetmedim diyor ise yalan söylüyor. Kendine dönmüyor çünkü.
Ama kendisiyle mücadele ediyor.
Neden?
Mücadele yoruyor.
Bak, kendisiyle neden mücadele etsin bir insan? O zaman buradan şu çıkıyor. Beni mutsuz eden benim. Benim dışındakiler değil.
Olur mu canım? İnsan sessiz, sakin bir ortamda kendi kendine kaldığında işte yaşadıkları aklına gelir, geçmiş aklına gelir, çocukluk travmaları aklına gelir.
İşte ne tam işte tam burada bak gene meditasyon.
Ne bileyim işte, ama işte bunları tekrar gün yüzüne, hani diyorlar ya çocukluğuna inelim. Bunları tekrar gün yüzüne çıkarttığında
Bak, bunları psikolojiyle halledemezsin Emoş.
anı yaşamış olmuyorsun.
Bak, bunları psikolojiyle halledemezsin. Bak, buradaki yöntemi de söyleyeyim sana. Meditasyon için illa yatmak bilmem şu bu falan bunlara gerek yok. Ama şiddetle yogayı tavsiye ederim. Öğrenme aşamasında yoga çok faydalı. Çakralar için çok faydalı. Oturdun. Yapacağın şey şu. Öncelikle karnından nefes alacaksın, göğsünden değil. Göğsünden sporcular nefes alırlar ki adrenalin salgılasın ve daha aktif olsunlar. Karnından nefes almaya başlayıp gözlerini kapadığında evet, zihin sana pek çok şeyi indirmeye başlıyor. Burada bir tek yöntem var. İnsin. İnen şeyin peşine takılma. Yani bir film şeridi gibi. O gitti, o gitti, o gitti, o gitti. En sonunda zihin şunu söylüyor. Patron beni dinlemiyor. Ve seni rahat bırakıyor. Ama bak, bu işler pek de o kadar kolay değil. Bunu istemek lazım. Bunu yapmak lazım. Bunun için de bu son sözüm olacak. Son sözüm olacak. Bunun için de insanın gerçekten kendisini çok sevmesi lazım. Ama bu sevgi sakın mazoşist anlamda falan öyle bir sevgi değil bu. İnsan her nefes aldığında şükredecek abi. Diyecek ki evet gene hayattayım. Bak senden bir şey rica edebilir miyim? Şöyle bir bak karşıyı bir denizi bir çeker misin ne olur? Yani burada yaşayıp eğer Sokrat'ın arkadaşı gibi, eğer Lao Tzu'nun dediği gibi hala mutlu olamıyorsan Bir otur, önce kendin düşün.
Anladım da ama insanların birçoğu bu böyle doğada değil ki.
Çünkü görmüyorsun. Bak bunu gösterdik. Bak bunu gösterdik. Mesela bunları konuşurum ben, anlatırım herkese. Çünkü bu konuda yaklaşık 10 senedir çok şey okudum, hepsini yaptım ve kendimi buna sen evet ya da hayır diyebilirsin. 10 sene öncesiyle bugün arasında çok farklılaştım. Mesela çok meşhurdur ya, canım sıkılıyor. Ve ben bilmiyorum bir insanın canı nasıl sıkılabilir? Neden sıkılabilir? Bir sonraki video mu bırakalım bu konuyu? Çünkü sen o kadar senden uzaksın ki senin ile baş başa kaldığında
Belki kendimden sıkıldım.
insan kendinden sıkılır mı? Aha, bu noktaya geldiysen bundan sonra da şeyi konuşacaksın, intihar eğilimini konuşacaksın. İntihar felsefesi de var çünkü. Dediğin noktaya gelen insanlar zaten intiharın eşiğine geliyorlar. İnsan kendinden nefret ettiği, kendinden sıkıldığı, hatta iğrendiğinde yaşamına son veriyor. Japonların çok meşhur bir yazarı var ya.
Yani bu bence tam tersi. Yani insanlar belki öyle duygusaldır ki, öyle merhametlidir ki bu dünyanın bu işlerine baktığında yok bu dünya bana göre değil.
Bak böyle bir çaresizlik mi olur? Bunun adı çaresizlik. Yapılacak o kadar çok şey var ki. Mesela az önce seni almaya Çandarlı'ya gelirken sağ tarafta bir tane şey gene. Ya şunu yapmasın insanlar ne olur ya. Bembeyaz tamam terrier cinsi bir tane köpeğe bırakmışlar. Ben tam yavaşlarken senin tanıdığın arkadaşlarım var ya, onlar da geliyordu, durdular, hemen indiler aşağıya. Yavruyu sahiplendiler, aldılar ve gittiler. Mutluluğa bakar mısın? Ya yaşamak istiyorsan, mutlu olmak istiyorsan bu Taksim Meydanı'nda da mümkün. Bu ne diyelim işte Los Angeles'ta da mümkün. Ya da Miami'de de mümkün. Mutlu olmak için eğer ekonomi, para, şu, bu falan filan diyorsan onun sonu yok. Yani burada Erich Fromm'un hani meşhur olmak ya da sahip olma kavramı var ya, sahip olmanın peşine takıldığında, bir şeylere sahip olayım duygusuyla yaşamaya başladığında sahip olmak sana sahip oluyor. Ve sen yine sen olmaktan çıkıyorsun. <coughs> Çok özür dilerim. <clears throat> Daha pek çok konuşuruz. Hava kararmak üzere. Biz de acıktık, gidelim eve bir yemek yiyelim. Bütün dostlarıma çok selam, çok sevgi. Lütfen düşüncelerini yazsınlar, daha çok yazsınlar. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz.